Öncelikle selam olsun Almus Kaymakamımız Sayın Tarık Buğra Seyhan'a selam olsun. Birliğimize, beraberliğimize selam olsun, büyüklerimize, küçüklerimize, gençlerimize selam olsun, bize kulak veren dostlara. Sevgili misafirlerimiz, başım üstüne geldiniz, gözüm üstüne geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili dostlarımız, adımız farklı, soyadımız farklı ama siyasi yanımız da yok. Ee, inanç boyutumuz da yok. Sadece köprümüz var. Adımız da köprü, soyadımız da köprü ama sevdamız da köprü.
İnşallah emeklerimiz boşa gitmez. Hepsine saygı ve sevgiler gösteriyorum.
Bizleri mutlu eden en önemli şey burada siyaset üstü bir e, mekanizmayla vatandaşlarımızın bir araya gelmesi.
De, sağlıkta geç gelebilirsin de hastalıkta yakın olsa daha tez yetişiriz.
Bugün bir ambulansın gelmesi yarım saat kırk beş dakika ama bu köprü burada olursa o ambulans on beş dakikada.
İlçemize diğer köyleri birleştirmesi açısından e, ne kadar faydalı olacaksa bir o kadar da turizm açısından da ilçemize büyük bir e, faydası olacağına inancındayım.
Köprü demek bizim için can, mal, her şey demektir.
Yaşam standartları yükselecek.
Kesinlikle burada çok daha yüksek olacak.